Merhabalar. Bugün size ön çapraz bağ yaralanmalarını nasıl azaltırsınız onunla ilgili birkaç fikir vereceğim. Çok önemli bir konu. Çünkü yaralanınca yapacak bir şey yok. Ameliyat olacaksınız. Total kopunca, instabiliteniz varsa ameliyat olacaksınız. Ama koparmamak için neler yapabilirsiniz? Çok şey yapabilirsiniz. Yapılan bilimsel çalışmalar ön çapraz bağ kopmasının 3'te 2 oranında azaltılabileceğini ortaya koymuştur. Sadece sporcularda ön çapraz bağ kopmuyor. Spor yapmayan insanlarda da görülebiliyor. Ayağı takılıyor, merdivenden inerken dizi dönüyor, evde yağ dökülüyor tezgahın altına, oraya basıyor, hastanın ayağı dönüyor, dizden üstteki kısmı sabit kalıyor ya da kayakta düşüyor. Bir şekilde ön çapraz bağı kopuyor. Lafı da çok uzatmayalım. Peki ne yapabiliriz? Ön çapraz bağ yaralanma riskimizi azaltmak için şimdi bunları anlatacağım size. Bir numaralı konu kas gücünüzü artırmak. Peki hangi kas güçlerinizi? En önemlisi quadriceps, hamstring, core ve kalça kasları. Bunları uygun kuvvet egzersiz programlarıyla kas gücünü artırırsanız ön çapraz bağ yaralanma riskinizi düşürürsünüz. Tabii ki sadece bu kasların gücü önemli değil. Bu kasların esnekliği de önemli. Biz istiyoruz ki hem kuvvetli olsunlar hem uzun kaslar olsunlar. Özellikle quadriceps ve hamstring'de kısalık olmasın ve bunlar bir dengede olsun. Mesela Amerikan futbolcularında quadriceps kasları çok fazla kuvvetlidir hamstringle kıyasladığında. Bu da ön çapraz bağ yaralanmasını artıran bir durumdur. Sadece kuvvet değil, dengeli bir kuvvet artı esneklik. Hem uzun olacaklar hem de kuvvetli olacaklar. Sıra çeviklik. Özellikle toplu sporlarda, futbol, basketbol, voleybol gibi ya da dövüş sporlarında çeviklik çok önemli. Bu sporların zaten doğasında var. Ani durma, dönme gibi hareketler. Çevikliğinizi geliştirici egzersiz, antrenmanlar yapmanız gerekiyor. Üçüncü madde, yapmanız gereken egzersiz türü, odaklanmanız gereken yer özellikle landing dediğimiz. Landing nedir? Zıpladınız, yere iniş yapıyorsunuz. Buna landing diyoruz. Yani yere ilk temasınız. Bu ve dönme hareketleri çoğu sporda tam, çünkü ön çapraz bağ burada olur. Toparlayacak olursak landing ve dönüş çalışmanız çok önemli. Ciddi oranda ön çapraz bağ yaralanmaları tam burada olur. Landing'de ve dönme hareketi esnasında olur. Ne yapabilirsiniz? Özellikle kadınlarda ön çapraz bağ yaralanmaları daha sıktır. Neden? Çünkü yapılan bir çalışmada şunu fark etmişler. Kadın sporcular landing esnasında Dizlerini bükmüyorlar. Daha düz landing yapıyorlar. Erkeklerde bu biraz daha az. Dolayısıyla yere düşerken ya da landing yaparken yükseldiniz, tam yere temas ediyorsunuz. Dizlerinizi bükerek yere temas ederseniz ön çapraz bağ yaralanma riskinizi azaltırsınız. Bir diğer husus parmak ucuna doğru. Önce temas parmak ucunuz yapsın, daha sonra topuğunuza doğru bu temas gerçekleşsin. Kalçanızı öne arkaya doğru, yani vücudunuzun üst tarafı da düz tutmaya çalışın. Böylece ağırlık merkeziniz çok fazla dizinizin önünden, arkasından, sağından, solundan geçmez. Ortasından geçerse yine yaralanma riskinizi azaltır. Yine burası da çok önemli. Yere iniş sırasında tek ayakla değil de iki ayakla birlikte yere inmeye çalışın. Yani landing'i iki ayakla yapın. Dördüncü madde, maç öncesi ve antrenman öncesi iyi ısınmanız lazım. Bu çok önemli bir husus. Eğer iyi, yani kasınızı, kas gücünüzü hazırlamanız lazım. Hem maçta hem antrenmanda. Beşinci madde, sezon içinde iyi çalışıyorsunuz ama sezon bitiyor, off sezona geçiyorsunuz. Tabii ki herkesin hakkı tatil ama bu kas gücünün devamlılığı gerekiyor. Sadece kas gücü de değil, demin bahsettiğim bütün odaklanacağınız egzersiz türleriyle off sezonda da devam etmeniz lazım. Tabii ki tatil yapın. Burada önemli olan kazandığınız kas kuvvetini devam ettirmek, kaybetmemek. Bu dediklerimi akılla çıkarmayın. Bunlar Amerika'da, Avrupa'da hem okul düzeyindeki spor kulüplerinde hem de profesyonel düzeydeki spor kulüplerinde çok iyi uygulanmaya başlandı özellikle son 10 yılda. Her gün bu konunun önemi daha da artıyor ve bilimsel olarak da ispatlanıyor. Ön çapraz bağ koparmak istemiyorsanız, riski düşürmek istiyorsanız mutlaka bu bahsettiğim 5 maddeye odaklanın. Görüşmek üzere.